Merhaba. Daha öncesinde kare prizma yapmıştık. Şimdi mevcut olan kare prizmamızdan kare piramit elde edeceğiz. Bunun için en başta bir alt yapı seçmemiz gerekiyor. Hangi yüzeyi karar verdiysek orası bizim tabanımız olacak. Diğer taraf ise üst kısmımız olacak. Bu kısmı ilk önce merkezine gene alıyoruz. En tepe noktamızı işaretliyoruz üst kısımdan. Sonrasında üçgen yüzeyimiz için tam merkez noktasını bir doğru olarak diğer yüzeylere taşıyoruz. Her iki yüzeyi de ölçüyorum. Önce sabunun orta noktasını belirliyorum ve bütün yüzeylere bir doğru çekiyorum. Bütün yüzeylerde sonrasında üst kısımda bu işaretlerimi birleştiriyorum. Zaten merkez noktamdan geçmiş olacaklar. Benim merkezim artık burası. Bunu belirlemiş oldum. Şimdi ise yüzeyde üçgen formunu hazırlamak için bir çizgi çiziyorum. En üst tepeden alt noktaya kadar. Bunlar benim kılavuz çizgilerim olacak. Onun için bu işaretlemelerimiz çok önemli.
Evet, merkezde birleştireceğiz. Burada birinci hamle, buradan baktığınız zaman şu kısımda yer alan fazla malzemeleri kaldıracağız. Buradan baktığımda, bu yüzeye baktığım zaman da buradan kaldıracağım. Ve en uç noktada bütün kenarları bu noktada birleştirmiş olacağım. Yani toplam 4 yüzeyi bir merkez noktada birleştireceğim ve ne olacak? Kare piramitim ortaya çıkmış olacak. Bunun için ilk önce ne yapacağım? Buradaki bir kenarı, yani malzeme tek yönden baktığımda sağında solunda ne varsa bunları yok edeceğim. Onun için çok ufak bir kesme işlemi yapacağım. Ama bunu mümkün olduğunca ince bir spatül ile yaparsanız çok çok iyi olur ki sabununuzu çatlatmayın. Eğer çok yumuşak ise sabununuz, keserek değil kazıyarak yapmanız lazım. Biraz daha dışarıdan bir kesme işlemi yapabilirsiniz. Hiçbir zaman kestiğiniz malzeme buradan kestiğinizdeki mesafe ile arkadan baktığınız zamanki kestiğiniz mesafe birbirine genelde eşit olmuyor. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Çok kontrollü olarak bu kesme işlemini yapmanız gerekiyor. Şu an işi biraz daha kolaylaştırsın diye bu işlemi yapıyorum. Sizler bunu kazıyarak yapabilirsiniz. Bakın buradaki mesafe ile arka kısımdaki mesafe birbirine eşit değil şu anda. Bunu eşitlemeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda ne yapmaya çalışıyorum? Merkeze doğru yaklaşmaya çalışıyorum. Tabanımdan hiçbir zaman malzeme eksilmeyecek. Onun için her zaman uç noktaya doğru, yani tabandan tepeye doğru işlem yapıyorum.
Şöyle 1-1,5 milim kadar bir mesafe kaldığı zaman duruyorum. Bu sefer diğer yüzeye geçiyorum. Diğer yüzeyde de gene çok ufak bir tatlı kesme işlemini yapıyorum. Burada uygulayacağım en ufak bir baskı benim tepe noktamın değişmesine neden olacak. Onun için büyük spatülle artık çalışmayı sonlandırmam gerekiyor. Kabasını aldım. Artık ne yapıyorum? Daha küçük hareketler yapabileceğim diğer spatülüme geçiyorum. Bu aşamada sabunun biraz daha böyle sert olması benim için çok önemli. En azından çalışma performansımı yükseltmiş oluyor. Bu aşamada yüzeylerime bakıyorum ve her iki yüzeyi de kontrol ediyorum. Bir miktar fazlalıklarım var kenarlarda. Bu çok normal ve bunu bilerek bırakıyorum. Şimdi ise merkez noktamı kaybetmedim. Hala merkezim burada. Ne yapacağım? Diğer kenarlarda çizmiş olduğum üçgeni bu noktada birleştireceğim. Az önce çizmiş olduğum çizgiyi şimdi tekrar çiziyorum. Yani bana yol gösterecek kılavuz çizgiyi tekrar çiziyorum.
Spatülünüz kayarsa çizgileri bu şekilde silip tekrar çizebilirsiniz. Merkez noktam burası. Aynı aşamayı ne yapacağım? Buralara uygulayacağım. Yani benim burada çizmiş olduğum kısmın dışında kalan şu yüzeyleri eşit bir şekilde ne yapmam gerekecek? Kaldırmam gerekecek. Yine önce fazla malzemeyi kaldırarak işleme başlıyorum. Bu aşamada çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü tepe noktam artık nasıl? İnce. Çok agresif çalışmamam gerekiyor. Daha yavaş ve kontrollü çalışmam gerekiyor. Spatülün nerede sonlandığına dikkat etmem gerekiyor ki bu uç kısmının sivri olmasını istiyorum. Çünkü kare piramidin ucu sivri. Bütün yüzeyler o noktada birleşiyor. Kenarlar keskin. Ve tabanı bozmamak için ne yapıyorum? Tabana doğru değil, tabandan hep yukarıya doğru hareket ediyorum. Artık ince kenarlara geldim. Burada ince spatüle geçiyorum. Şimdi elimi yere yaslıyorum. Sonra şu iki parmağımın üzerine yerleştiriyorum. Baş parmağımı taban noktasına koyuyorum ve uç kısmını da ezmemek için şu kısımdan tutuyorum. Buraya elime oturtturmuş oluyorum. Sonrasında elimden kaçmaması için ufak ufak yavaşça ileriye doğru hamleler yapıyorum.
Bu uç kısmında sonlanıyor. Buradan elim zaten bunu durduruyor. Ya da şöyle kenara geçip buradan uç kısmını yavaşça düzeltiyorum. Hep kendime doğru çekiyorum. Ne zamana kadar? Şuradaki kenar çizgileri birbiriyle birleşene kadar. Zaten buradan baktığınız zaman nerenin fazla olduğunu hemen görüyorsunuz. Kenarları kontrol ediyorum. Fazlalıkları, bir eğim var mı bunu kontrol ediyorum.
Yukarıdan bakıyoruz. Yukarıdan bakarken bütün kenarların aynı olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Şu birleşim kenarında biraz fazlalığım var. Evet, şu köşe.
Evet, yukarıdan baktığınız zaman bakın işaretlediğim merkez noktası hiçbir şekilde bozulmadı ve kaybolmadı. Yüzey kenarlarının birbirine eşit. Eşit olmayan tarafları hemen bir miktar fazla olan yerlere alıyorsunuz. Eşit bir yüzey haline getiriyoruz. Boğaz kısmına elimizi gene tersten geçirdik. Ve şu uçtaki sivriliği kaybetmemek için hep o yöne doğru bir parmağımızla bu kısmı destekleyerek yukarıya doğru tek yönde işlem yapıyoruz. Önemli olan üzerinde bulunan spatül izlerinin kaybolması ve keskin köşelerimin kaybolmaması. Evet. Bu da hazır. Bütün kenarlarımız, köşelerimiz belirgin ve merkez noktası işaretlediğimiz yerden hiçbir şekilde kaymadı ve kare piramitimiz hazır.